Merhaba, ben Özge. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size herkesin bildiği bir kitaptan bahsedeceğim. Livaneli'den Serenad. Herkesin okuduğu, okuması da dilinde olan bir kitap olduğunu düşünüyorum ben. Yazarın kalemi muhteşem, çok güzel anlatmış. Kitabın kalınlığına bakmayın, kalınlığı beni korkutuyordu. Kısa bir sürede okuyacağınız akıcı bir kitap. Herkesin okumasını tavsiye ediyorum ben bu kitabı. Kitap 2011 yılında yayımlanıyor. Müziğin, sanatın, bilimin, aşkın iç içe geçtiği bir kitap olarak geçiyor. Yazar kitap hakkında ne kadar aşk içerse de bir aşk romanı değildir diye bir ibare kullanıyor. Gerçekten de öyle, bir aşk romanı değil. Olaylar sadece bir aşkın içinde gerçekleşiyor. Yani aşkı oraya şeker olsun diye kullanmış bence. O kadar olayın içinde, tatsız olayların içinde şeker koymuş ki, yani aşkı koymuş ki okurken insanlar kendini çeksinler, kitabı daha rahat okuyabilsinler diye kitabı daha da yumuşatmak için bir şey yapmış orada bence. Olayları tek bir gözlem açısından, kimseye suçlamadan anlatıyor. Bu benim gerçekten çok hoşuma gitti. Kitap 2011 yılında İstanbul Üniversitesi'nde Halkla İlişkiler bölümünde duran 36 yaşındaki Maya Duran ile üniversiteye ziyarete gelen 17 yaşındaki profesörün bize yaşadıklarını anlatıyorlar. 60 yıl sonra profesör İstanbul'a 60 yıl önceki aşkını bulmaya, aramaya, bunun delillerini bulmaya geliyor. Ve burada da olaylar trajikomik oluyor. Maya'nın gerçek aile sırları ortaya çıkıyor. Profesörün gerçek sırları ortaya çıkıyor. Muhteşemdi. Kitap bize 2. Dünya Savaşı'nda yaşanan Yahudi soykırımı, Ermeni Kürt sorunu yanı sıra Sutruma faciası ve Mavi Olay facialarında gözler önüne seriyor. Sutruma faciası beni etkileyen bir olay oldu. Ben daha önce bunu duymamıştım. 2. Dünya Savaşı'nda Nazilerin baskısından kaçan Yahudiler için Romanya'dan Filistin'e götürmek için Romanya'dan bir gemi kalkıyor ve bu geminin bir şekilde motoru bozuluyor ve Karadeniz açıklarına demir atmak zorunda kalıyor. Demir attığı sırada da Almanya'dan Türkiye'ye telefon geliyor. O gemide salgın hastalık var. Hiçbir şekilde müdahale edilmemesi gerekiyor. Müdahale etmeyin diye. Hani böyle haftalar geçiyor. Türklerin müdahale etmesine izin vermiyorlar. Haftalar geçiyor. Gemi o Karadeniz açığında kalıyor. Gemide öyle olaylar oluyor ki bunu burada anlatamam. Yani kitap okuyanlar bilir neler olduğunu. Daha sonra geminin akıbeti belli olmayınca gemiyi Şile açıklarında bırakıyorlar. Gemi sürünürken bir patlama oluyor ve gemi batıyor. Gemiyi batıranın da Sovyetler Birliği'ne bağlı olan bir denizaltı olduğu anlaşılıyor. Ayrıca Sutruma faciası yazarak da olayı daha net bir şekilde okuyabilir, anlayabilirsiniz. Kitap hakkında diyeceklerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur.
Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Sağlıkla kalın, kitapla kalın, hoşça kalın.